Merhabalar. Bu dersimizde Digital Ocean üzerinde bir sunucu oluşturacağız. Öncelikle Digital Ocean hesabıma giriş yaptım. Burada Droplets'e tıklıyoruz şu an. Bir Droplet oluşturacağız. Create Droplet dedim. Bu şekilde seçenekler çıktı. Buradan Frankfurt'u seçelim. Daha sonrasında aşağı iniyoruz. Burada seçim olarak yirmi iki sıfır dört L T S seçiyoruz. Aşağı indiğimde buradan en düşük paketi seçebiliriz. Eğitim amaçlı olduğu için. Şimdi sola kaydırdım. Buradan dört dolarlık paketi seçtim. Zaten saatlik olarak işlediği için bunu istediğiniz zaman kapatabilirsiniz sunucuyu. Daha sonrasında buradan S S H key seçmemi istiyor. Buradan Erbayat Mac olanı seçeceğim. Şu anda bu bilgisayarın public key'i bu olduğu için bunu oluşturmak için şurada açıklaması var. New S S H key diyoruz. Terminale gittiğimizde şu kısma baktığımızda terminale gidiyoruz. Terminalimize S S H keygen yazıyoruz. Daha sonrasında şu path'te, uzantıda S S H key'imiz public ve private key'ler oluşmuş oluyor. Şimdi onu gösterelim. Daha öncesinde oluşturmuştum. Terminale gittim şimdi. Daha öncesinde oluşturduğum için k S S H keygen yazmıyorum. Direkt olarak path'e gideceğim. Onun için cd tilde işareti slash nokta S S H yaptım. Şöyle L S yazınca bu şekilde I D R S I, I D R S I nokta pub şeklinde dosyalar oluştu. Bu da benim public key'im aslında. Bunu terminale yazdıracağız. Şöyle cat yazdım. I D alt tire R S I nokta pub yazdım. Enter'a tıkladığımda bu şekilde public key'im terminale yazılmış oldu. Bunu baştan sona kopyalayıp Digital Ocean'a ekliyoruz. Buraya yapıştırarak ekliyoruz. Bunu yaptıktan sonra bu bilgisayarın o sunucuya erişimine izin vermiş oluyoruz. Daha sonrasında başka seçim yap, yapmıyoruz. Direkt olarak Create Droplet deyip devam edelim. Sunucunun oluşmasını bekliyoruz şu anda.
Sunucumuz şu anda oluştu. Burada bir I P değeri çıktı. Bunu kopyalayalım. S S H ile bağlanacağız. Şöyle S S H yazalım. S S H root, kullanıcı adımız root. At deyip I P adresimizi yapıştırıyoruz. Şöyle ana dizini gelip tekrar denedim. Bu, e, çıkan soruya yes diyoruz. Bir key istiyor. Bunu gizli tutmamız gerekiyor. Şöyle ben yazıyorum şu anda. Yazdım. Tekrar yazmamı istedi. Bir saniye şöyle yazdım. Oradaki kelime aslında biz, e, public key'i oluştururken sor-, sorulan kelimeydi. Onunla aynı olması gerekiyor. Yani S S H keygen yazdıktan sonra orada bir kelime istiyor. Passphrase. O kelimeyle burada yazacağımız kelime aynı olması gerekiyor. Şu anda sunucuya bağlandık. Digital Ocean ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Digital Ocean'ın referans kampanyası var. Referans linkiyle üye olunduğu zaman, e, size iki yüz dolarlık kullanım hakkı veriyor. altmış gün içinde bu iki yüz doları kullanabilirsiniz. E, siz yirmi beş dolarlık bir harcama yaptığınızda bana da yirmi beş dolarlık kullanım hakkı geliyor. Bunu tabii siz de yapabilirsiniz. Bu referans linkinizi siz de paylaşarak siz de referans üstünden kullanım hakkı alabilirsiniz. Burada da yani bir sınırlama olmadığını ve referans linkini istediğiniz kadar kişiye ulaştırıp bu kampanyadan yararlanabileceğinizi söylüyor. Ben de bu linki videonun altına koymuş olacağım. Siz de bu iki yüz dolarlık kullanım hakkından yararlanabilirsiniz.